Evet, Deprem Gerçeği programıyla karşınızdayız efendim. Bu hafta Ege Denizi'ndeki depremleri konuşacağız. Ee, Niyoz Adası'nda da olağanüstü e, hal ilan edildi. Bunun da altını çizelim. Şimdi bu depremler neden kaynaklanıyor? Volkanik mi, tektonik mi? Bizleri, Türkiye'yi nedenle etkileyecek? Ne gibi önlemler aldık ve büyük depremlere ne kadar hazırız? Bunu konuşacağız bu hafta. Jeofizik mühendisi Ali İlker Bulut bizlerle. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Kolaylıklar diliyorum Elif Hanım.
Çok sağ olun. Şimdi ilk olarak bir Ege Denizi'ndeki depremlerle başlayalım. Bu depremler beklenen depremler miydi? Yaklaşık on yedi gündür de devam ediyor aralıklarla ki aslında ilk haftalara göre biraz daha e, bu aralık dilimleri, zaman dilimi biraz daha uzadığını da görebiliyoruz son birkaç gündür. Nasıl okuyacağız? Bundan sonraki süreç de oldukça önemli. Bizler ne kadar hazırız? Bizleri nedenle etkileyecek ve e, en büyük korkulardan biri de tabii yanardağ patlaması. E, tektonik mi, volkanik mi bu depremler, hala çalışmalar devam ediyordu. Tabii araştırmalar devam ediyordu. Sizin edindiğiniz bilgiler ne yönde, izlenimleriniz ne yönde? Buyurun.
Ee, öncelikle bölge bu deprem türüne alışık bir bölge. Çünkü oluşması da zaten bu şekilde meydana gelmiş bir bölgenin. Ne demek istiyorum? Ee, Afrika kıtasının e, Anadolu levhasının altına dalarak burada yittiği, yani magmaya karıştığı ve eridiği, burayı yükselttiği, zaman zaman işte burada geçmiş dönemlere ait, tarihsel dönemlere ait volkanik patlamaların olduğu, dolayısıyla deniz altındaki oluşumların, kırıkların, fayların hem işte levhanın alta dalmasından sebep bir tektonik altyapıya sahip olduğu, aynı zamanda magma çıkışları ve hidrotermal hareketlilikle birlikte e, volkanik kökenli depremlere de sebep olabildiği e, bölgede bu tip bir yapılanmanın mevcut olduğunu biliyoruz. Biz bunu daha önce iki bin on bir yıllarında Datça açıklarında yaşadık. Buna benzer bir süreci yine bir deprem fırtınasıyla karşılaştık. Yine günlerce sürdü, yine binlerce deprem oldu bölgede. Şimdi Santorini Adası'nın olduğu alanda bir havza. Burası Amorgos Havzası diye geçen bir alan. Dediğim gibi özel bir volkanik fay, volkanik yay kuşağı adı verilen bir alan üzerinde yer alıyor. Helen fayının, yani bizim Doğu Anadolu fay hattı gibi gelip kıtasal bir kırık oluşturan, Afrika ile işte Anadolu levhasının sınırı gibi ifade edebileceğimiz bir e, Helen yayı fayının da çok yakınında, onun etkileri ve birbiri üzerinde etkileri üretebilecek bir alanda geniş bir alana yayılmış depremlerle karşı karşıyayız. Sadece adanın üzerinde şu an ekranda da görüldüğü gibi adanın etrafında olan depremleri ayrı değerlendirip bunlarla birlikte bağlantılı bütün Ege'de, bugün haritaya baktığımızda Ege'nin birçok yerinde, Ege Denizi içinde depremlerle karşılaştığımızda, mesela şu an ekrandaki görüntü gibi birçok depremle karşılaşıyoruz. Bunların birbiriyle bağlantılı sebepleri ama tek bir sebebi yok Elif Hanım. Yani sadece volkanik ya da sadece tektonik depremler değil bunlar. Çünkü bölge bunların tamamına elverişli, beraber hareket edebildiği, zaman zaman bunlarla ilgili örneklerin de verildiği bölgeler. Dolayısıyla biz şimdi adanın olduğu kısma geri dönersek, adada daha evvel üç bin yıl önce bir volkan patlaması yaşandığını tarihsel belgelerden biliyoruz. Ama yakın tarihte en yakın düşündüğümüzde de bin dokuz yüz ellide böyle bir yarı patlama kıvamında işte yedi buçuk büyüklüğünde deprem üreten bir e, hareketliliğin olduğunu da okuyabiliyoruz. Bunun dışında da bölgeyle ilgili çalışmaları ancak takip edip öncelikle yorumlar yaptık. Biz bu yorumlarda tektonik ve hidrotermal, yani burada magmanın erittiği ve inceldiği, yeri ısıttığı, ısıttığı alanlarda gerginlik oluşturdu. İşte yeraltı suyu, yeraltı gazları hareketlilikleriyle birlikte kırıklar oluşturduğu, o kırıklarda küçük depremlerin geldiği bir deprem fırtınasıyla başladı. sıfır üç sıfır iki tarihinde pik yaptı bunlar. Yani en çok ve en büyüklerini üretmeye başladılar. Sonra zamanla bu grafiği takip ettiğimizde adanın bu sürecine bağlı yaklaşık ben burada iki bin beş yüze yakın deprem, belki sadece adanın etrafında olandan bahsediyorum. Onu geçmiş durumdadır. E, bu alanda bu depremleri takip ettiğimiz zaman piklerin de yavaş yavaş düştüğünü ve alandaki büyüklüklerin azalarak, evet devam ediyor ama büyüklükler düşüyor, sayısı azalıyor gibi de bir sönümlenme süreciyle sanki karşı karşıyamışız gibi gözüküyor.
Evet.
O yüzden birçok e, bilim insanının da e, farklı fikirleri ve farklı görüşleri olabiliyor. Bu da çok normal çünkü böyle spesifik tek bir doğrunun olabileceği bir bölge değil. E, yeni bilgiler de çok önemli. Ne gibi bunlar? İşte gaz çıkışları var mı? Bu e, depremlerin olduğu derinlikler, sığ derinlikler, orta derinlikler ve e, derin depremlerle karşı karşıya kalabiliyoruz. İşte bunlar tektonik olmasına, hidrotermal olan kısma ve volkanikle ilgili olan sığ depremlere e, ilgi çekebiliyor. Dolayısıyla alanda işte gaz çıkışlarının olup olmadığı, e, sıcak suların hareketleriyle ilgili değişikliklerin olup olmadığı, yani buradaki veri akışı da bu süreçte artık çok önemli hale geldi. Zaten Yunan bilim adamları ve e, bilim adamlarının arazide çalışma isteklerinin ve çalışma sebeplerini de bu oluşturuyor. E, tabii adayı boşaltmakla Türkiye'de alınacak önlemler aynı değil.
Tabii.
Çünkü birisi e, tamamıyla o bölgeyi birebir etkileyecek durumda. Yani bir volkanik patlama öncelikle ada üzerinde bir sıkıntıya sebep verebileceği için, burada ciddi sonuçlar doğurabileceği için bunlarla ilgili uyarılar ve önlemleri Yunanlıların almasının çok normal bu bağlamda.
Hı hı.
Ancak bizimle ilişkilendirdiğimiz zaman bin dokuz yüz elliden bahsettim ya, bin dokuz yüz ellide bir yedi buçuk büyüklüğünde deprem, burada bir kırık, bir yarı patlama gerçekleşmişti. Bunun etkilerinin Türkiye yansımalarını yedi buçukluk bir depreme göre örnek alabiliriz. Bu da büyük bir deprem sayılır. İşte bu esnada biz Türk, e, Türkiye sınırlarında ciddi kargaşayla, ciddi sonuçlarla karşılaşmadığımızı okuyoruz dönüp baktığımızda.
Hı hı.
Volkan patlamasını bundan çok ayrı tutuyorum. Volkan patlaması çok özel bir konu. Volkan patlaması şöyle ifade edeyim. dört yüz bin yıllık süreç içinde bugün baktığımızda e, aktif diyebileceğimiz Avrupa'daki yanardağların ancak yüz tanesinin patladığını görüyoruz. Yani bu şöyle bir periyot yaklaşımına döndüğümüzde periyotları bir patlama ile ikinci patlama arasındaki periyodun çok uzun olduğunu görüyoruz. Bunun güçlü bir etken ve güçlü sonuçlar doğurduğu için alanda bazen jeolojik değişikliklere, formasyon değişikliklere sebep verdiğini de bildiğimiz için, yani sekizi geçen depremlerle karşılaşılabiliyor volkanlarda. İşte dokuz nokta ikilere kadar e, bahsetti bilim adamları. Dolayısıyla bunlar yer şeklini değiştirmeye müsait depremler gibi gözleniyor. Dolayısıyla süreçleri çok uzun. Yani o enerjiyi, o çıkışı bulmasının sürecinin çok uzun olduğu gözleniyor. Dolayısıyla volkanik patlama olasılığını düşük de olsa bir kenarda tutuyorlar. Ee, neyi takip ediyoruz? İşte sönümlenip sönümlenmediğini, belki Datça açıklarındaki gibi davranacağını. Çünkü her bu tip deprem fırtınasının hidrotermal kaynaklı, yani magmatik hareketliliğin ve tektonik aktivitenin beraber hareket ettiği alanlarda her zaman bu sonuçla, yani volkan patlamasıyla sonuçlanmadığını, bir süre sonra sönümlenip söndüğünü birçok örnekte görebiliyoruz. E, tabii biz de Türkiye sınırlarında e, AFAD'ın bugün işte e, ifade ettiği gibi tsunami e, etkilerini en aza indirebilmek adına işte alarm sistemlerini kurması, bir mesaj sistemi oluşturması, işte Boğaziçi ile birlikte çalışarak olası böyle bir patlamadan sonra kıyıya vuracak işte yüz kırk kilometrelik alan süresinin değerlendirerek sizi uyarması ve daha yüksek alanlara çıkılmasını sağlamak gibi önlemler almamız ve olası bir volkan patlamasında işte düşük de olsa bu, bununla ilgili alınabilecek tedbirlerin ne olduğuyla ilgili iki üç gündür de Türk devleti bu alan içinde yaşayanlar adına bazı paylaşımlarda bulunuyor. Ee, ama e, her zaman sizlerle konuşuyoruz. Bazen belki bizlere de kızıyorsunuz. Net olarak ifade edebilmediğimiz tek şey bu konuda bunun zamanını söyleyemiyoruz. Olup olmayacağı ile ilgili de sadece olasılıklar söyleyebiliyoruz. Çünkü yer bilimi zaten böyle çalışıyor. Yani takip etmeniz, birebir homojen bir yapı olmadığı, tek bir referansa bağlı hareket etmediği için birçok kolun, birçok etkenin bir arada bulunup etkilediği için sistemi birçok olasılığı değerlendirip en büyük olasılık üzerinden tedbirleri alıp en yüksek olasılık üzerinden sonra düşük olasılıklara göre etki düzeyine göre de olasılıkları değerlendirip tedbirlerimizi alıyoruz.
Evet.
O yüzden Türk devleti sınırlarda bir boşaltmayla ya da alanı terk etmeyle ilgili bir e, durumla ya da vatandaşın karşılaşacağını öngörerek bir tedbir alma ihtiyacı şu an için hissetmiyor. E çünkü veriler bu bağlamda ilerlemiyor.
Hı hı. Hı hı. Peki şimdi e, tam tersi bir durum da olsa, şimdi şunu da değindik, çok önemli hususlara değindik aslında. Bu depremleri sadece volkanik ve tektonik olarak değerlendiremeyiz. E, birçok noktayı etkiliyor. Helen fayının yakınında dedik. Orada olası büyük bir deprem faciası bizleri nedenle etkileyebilir? Bizleri, bizlerdeki diri fay hatlarını, özellikle İzmir'deki diri fay hatlarını etkileyecek boyutta olabilir mi? Bununla ilgili neler söylersiniz? Ve şimdi siz de ifade ettiniz aslında, ben şuna dikkat çekmiştim. İşte ilk haftalara göre yoğunluğun daha azaldığını gördük. Ancak böyle gibi görünüyor ama devamı gelebilir. Çünkü o noktalardaki önemli hususlara devam ettiniz, değindiniz. Bununla ilgili olarak da şimdi en yükseğinin beş virgül iki olduğunu hatırlıyorum. Tabii dört virgül sekizlere kadar da çıkıyor deprem büyüklükleri. Akabinde e, daha büyük bir depremle de karşı karşıya kalınabilir mi? Şimdi baktığımızda sürekli depremlerin yaşanması o noktadaki enerji birikiminin artmasına fayda sağlar mı? Bu da önemli bir husus aslında.
Şimdi deprem fırtınalarında buradaki gerginlik hem dediğim gibi tektonik hareketlilik ve magma hareketliliği ile ilgili olduğu için e, buradaki süreç aynı sizin söylediğiniz gibi volkanik patlamayla e, sonuçlanması her zaman beklenmeyen, deprem fırtınası şeklinde devam eden, yükselen değerlerin olduğu, ancak şöyle ifade edelim mesela siz de söylediğiniz büyüklükleri, dört büyüklüğünü geçen deprem neredeyse iki gündür olmuyor.
Evet.
Sayısı azalmakla birlikte büyüklüğünün de azaldığını görüyoruz. Dolayısıyla bu bizi diğerlerine, yani referans aldığımız örnekleri e, önümüze koymamıza ve bunu düşünmemize sebebiyet veriyor. Dolayısıyla diyoruz ki iyi tarafta bunun azaldığını görüyorum. Referans örneklerle karşılaştırdığımda da eğilimi sanki grafiğimin bu pozisyonda devam ettiğini, evet devam edeceğini belki ama sönümleneceğini ifade ediyoruz. Ancak Helen yayının gerginliği bugün bütün dünya literatürlerinde girmiş bütün çalışmalarda Helen yayının bu bölgedeki kırılmasının kendisiyle ilgili e, hazırlık depremleri ürettiğini, bunun zaman zaman biz de işte Ege Denizi'nde olan depremlerde o faya yakın, o kırığa yakın alanlarda ifade ediyoruz. Bu Helen yayı ile ilgili bir büyük deprem beklentimiz var. Bu depremin işte
Yani bu depremleri öncü depremler gibi de okuyabilir miyiz o halde?
bunların bir kısmını belki Ege'ye dağılmış olan Santorini Adası'nın etrafında olanları tek başına bunu etkiler olarak düşünmemek lazım. Ancak işte bu Helen yayının tektonik hareketliliği bunların birbiriyle ilişkili olduğunu bildiğimiz için hem Helen yayının da bir hazırlık evresi içinde olduğunu daha evvel işte Mese Adası'nda olduğu gibi işte bazen Kuzey Kıbrıs e, Cumhuriyeti'nin önünden, Türk Cumhuriyeti'nin önünden çıkan uç kısımdan tekrar dönüş alanlarında Antalya Havzası'nda meydana gelen depremler gibi birbirini takip eden depremlerin hazırlık aşaması depremleri olduğunu bu bölge için biliyoruz. Bunu zaten dediğim gibi literatür çalışması yaptığınızda bunlarla ilgili birçok makaleyi bulabiliyor. Bu hazırlıktan bahsediyor bu makaleler ve dolayısıyla burada büyük bir deprem beklentisi içinde olduğumuzu biliyoruz. Bunun Türkiye'ye yansıması olabilir mi? Büyük olasılıkla olur. Çünkü yakın bir süreç, büyük bir deprem, yedi buçuğun üzerindeki bir deprem tabii sahil şeridinde bir etki yaratacaktır. Ancak bunların tamamını işte bu alan boşaltılır ya da bu alan işte şu tedbir alınır. Genel tedbirler bizim için önemli Elif Hanım. Yani biz depremle ilgili yapılması gerekenleri aslında biliyoruz. İşte zemin bina ilişkimizin doğru kurulması, deprem eğitimlerini almak gibi. E, bu hazırlıklar bunların tamamı için geçerli. Yani biz o deprem ya da bu fay kırılacak ya da benim altımdaki mi kırılır, ne zaman kırılırla değil, aslında bununla ilgileniyoruz. Ülke olarak, devlet olarak yönetmenimizi böyle hazırlıyoruz, hazırlığı böyle yapıyoruz. E, vatandaşımız işte bu hazırlık henüz tam bitmediği için, ülke buna hem eğitimsel hem de tektonik olarak daha tam yüzde yüz hazır olmadığı için, ki çok kısa bir sürede çok hızlı ilerleme kaydetmemize rağmen e, bizim endişelerimiz hep ne zaman olacağıyla ilgili. Çünkü tedbirimizi ona göre almak istiyoruz. Yani biz işte gününü ya da ayını bilirsek e, işte evin dışında durmak gibi bir planımız var ya da oradan ayrılmak gibi bir planımız var. Ancak bu depremler böyle çalışmıyorlar. E, periyotları var. Bu periyotlarının enerji transferlerinin tamamlanması, Bunların işte baskıların hesaplanması ve devamında e, bu enerjiyi topladıktan sonra hareketini yerine getirmesi gerekiyor. Peki Ege'deki depremler, olası bu Santorini Adası'ndaki deprem bizim İzmir'deki fayımızı etkiler mi? E, geçmiş dönemdekilere baktığımızdaki yedi buçuk büyüklüğündeki bin dokuz yüz ellide olan deprem küçük bir deprem değil, büyük bir deprem olarak ifade ederiz. Bununla ilgili örnekler, buna benzer örnekler bu bölgede çok var. altı nokta sekizler, yediler, yedi nokta ikiler Ege Denizi içinde kıyılarımıza yakın alanlarda da geçmiş tarihi depremlere baktığımızda böyle çok büyük bizde tetiklediği, arkasından da bölgede büyük fayların kırıldığı bir yapıyla karşılaşmıyoruz. Dolayısıyla Ege Denizi'nde olacak bir deprem İzmir'deki bir depremi doğrudan etik, tetikler mi? Bununla ilgili kesin bir bilimsel bilgi yok. Dolayısıyla bizim de ifade etmemiz gerekir ki net olarak böyle bir beklentimiz yok bu alanla ilgili.
Hı hı.
Biz genel tedbirler, İzmir'de için geçerli, işte bu Kütahya için de geçerli, Mersin, Muğla için de geçerli genel tedbirler ve yönetmelikler ışığında hazırlıklarımızı bu bölge için tamamlamak zorunda olduğumuzu bilmek zorundayız.
Hı hı. Evet ki böyle bir risk yok diyoruz ancak bizler de şimdi bu programla da bunu amaçlıyoruz aslında. E, deprem gerçeğini fark etmek ve önlemlerle birlikte aslında uygulama noktasında da önemli adımların atılması gerektiğini amaçlıyoruz. E, çünkü siz de ifade ettiniz, depremin ne zaman olacağını bilemeyiz. Bu pek mümkün değil. Ancak e, her an her yerde deprem olacak şekilde hazırlanmalı. E, kişiler, bizler bilinçlenmeliyiz değil mi?
Öncelikle bunu artık kabul etmek zorundayız.
Evet.
Zaman zaman mevhumuyla dediğim gibi ilgilenmemizin sebebi aslında tam anlamıyla kendimizi hazır hissetmememiz. Bana göre sosyolojik sebebi bu. Ben hem bir mühendis hem de sosyolog olarak bu konuya böyle yaklaşıyorum. Geri kalan kısımda işte diğer deprem ülkeleri gibi zaman zaman örnek verdiğimiz işte Japonya örneği gibi sıklıkla depremle ve büyük depremlerle karşılaşan ülkeler gibi hazırlıklarımızı tamamladığımızda bu bizim gündelik hayatımız içinde karşılaştığımız ve nerede olduğunu önemsemediğimiz, o olduğunda ne yapacağını bildiğimiz ve bu bilgi üzerine e, hareket edebildiğimiz bir süreç haline dönüşecek. Ne kadar böyle olursa olsun Elif Hanım, bakın ne kadar hazır olursak olalım.
Hı hı.
Dünyanın her yerinde bütün büyük devletlere dair tutuyorum bunun içindeki örneklerimiz çok fazla. İşte Japonya dedik, Japonya'yı örnek alabilirsiniz. Bir büyük depremle karşılaştı ve büyük nükleer santrali hasar gördü. Çok hazır dediğimiz bir alanda bile depremin öngörülmeyen bu tip davranışları olabiliyor.
Evet.
Yani sizin hesaplamanızın üstünde bir dalga üretebiliyor. Ya da işte sizin hesaplamanızın büyüklüğü üzerinde, proje hesabınızın üzerinde bir büyüklük de karşınıza çıkabiliyor. Dolayısıyla biz en iyisini yapıp işte Japonya gibi ya da diğer işte ülkeler gibi, Amerika gibi, Japonya gibi en iyisini yapıp en az hasarı alıp sistemin felakete dönüşmemesini hedefleyen bir yapı içine gireceğiz. Çünkü zaten bu depremlerin periyotları da çok uzun. Yani bizim Doğu Anadolu'da bugün karşılaştığımız altı Şubat depremlerini sizin yayınlarınızda da çok ifade ettik.
Evet.
beş yüz yıllık, yedi yüz elli yıllık, bin yıllık periyotları var. Dolayısıyla e, bu, bu, bu bir insanın yaşamını öngördüğünüzde çok uzun yıllardan bahsediyoruz. Ya da bir yapı için düşündüğünüzde elli yüz yıllık ömürler biçtiğimiz betonarme yapılar için çok uzun periyot aralıkları. E, biz tedbirlerimizi aldığımızda binalarımızı ve e, kendi eğitimlerimizi deprem üzerine kurgulu hale getirip yaptığımızda işte endişemiz azalıyor. Dolayısıyla biz artık o depremle karşılaşacağımızı ve karşılaşacağımızda ne yapacağımızı, o işleri yerine getirdiğimizde de en az hasarı alarak bu işten sıyrılacağımızı biliyoruz. Bir eksikliğimiz işte bu noktada. O yüzden sadece günü ve saati ya da ayı bizi çok ilgilendiriyor.
Hı hı.
E, maalesef sosyal medyada da işte sizlere zaman zaman konuşuyoruz. Bu da e, insanları kışkırtmaya, korkutmaya çok açık bir mecraya dönüşüyor böyle olunca.
Kesinlikle.
Sizin yayınlarınız sayesinde de ben tekrar teşekkür etmek istiyorum. E, Bengü Türk'te biz bunu en küçük depremde bile yapıyoruz. Sizler sağ olun, bağlanıyorsunuz ve biz bu endişeyi yok etmek adına bildiklerimizi, doğru bildiklerimizi, ispatlanabilir bildiklerimizi ifade ediyoruz ki insanların en azından bu psikolojik etkisini biraz daha rahatlatalım.
Evet.
Biraz daha insanları ferahlatalım, bu endişeyle hareket etmesinler.
Hı hı.
Çünkü o endişe zaman zaman başka kazalara, başka sonuçlara da sebebiyet verebiliyor maalesef.
Ki bunun örneklerini aslında asrın felaketinde de gördük değil mi? Şimdiki aslında sürece baktığımızda şunu ifade ettiniz. Asrın felaketiyle birlikte beş yüz yedi yüz yıllık periyotlardan bahsettik. Ancak son dönemlerde işte o diri fay hatlarındaki bu periyotların dolduğunu görüyoruz ve o yüzden diyoruz defaatle her an her yerde bir depremle karşılaşabiliriz. Bu noktada hem uygulamada hem bilinç anlamında daha bir ileri seviyeye ulaşmamızda büyük fayda sağlayacak ki asrın felaketinde verdiğimiz o bilançonun daha ağırını vermemek adına. Ben çok teşekkür ediyorum değerli katkılarınız için.
Ben de teşekkür ederim. Hem özellikle ilginiz ve alakanızdan dolayı Bengü Türk ailesine de teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun. Evet, jeofizik mühendisi Ali İlker Bulut bizlerleydi efendim. Ege Denizi'ndeki deprem fırtınasına bir parantez açtık. Büyük depremlere bir parantez açtık. Ee, bize ayrılan sürenin sonuna geldik ancak saat başında gelişmelerle sizlerle olacağız.